Arkadaşlar ben arkadaşlar ah, şimdi burada benim sakin olmam lazım.
Ayten nerede? Baksana şeylerinde. Eğer oysa şu Aydın'ın telefonu vardır.
Çünkü bugün e, video çekmeye çalışıyorum.
Ararız, Aydın giderken buradan alır götürür. Yani gitmeye bile gerek yok.
Çekmeye çalışıyorum.
Koyarız. Aydın bunu oraya al çocuklar veriyor işte.
Olmuyor. on iki bin saat uğraşıyorum.
Götürür verir.
Ama sonunda size videoyu yetiştirmeye başladım.
Yani muhtemelen o.
Bugün Robux'lu hesabımda gördüğünüz gibi.
Annen o bit pazarındakileri vermek için dedikleri hangileri çık çıkarsa şey yapalım abi.
Robux'lu hesabımda Brookhaven'da olmayan arabaları göstereceğim.
Şuraya verelim Ayten'e.
Biliyorsunuz ki bir tane bildiğim araba vardı. O da motordu.
İnecektir ekmeği ama ekmeği vardı.
Onun, onun adı motor.
Veririz şuraya.
Ama Ayten de iş yerine götüreyim.
Ama şimdi ise on binlerce dört tane buldum.
İşte oradan toplanıyor. Götürüyor.
Hadi bakalım.
Götürüyor götürüyor.
Ha.
Bunları yapmaya başlayalım.
Bilmiyorum yani böyle
Okulda da okulda aldım.
Bunları burada e, şeyden yapacağız.
ya her yerde alıyorlar ya, şeyde bile alıyorlar ya.
Ve ben aklımda tuttum bütün hepsini.
E, şurada S G K vardı ya.
Öncelikle burada gelip e, klasik bildiğimiz bunu seçiyoruz.
S G K'nın içi de toplama yeri olmuş. Kalkmış ya S G K burada.
Buradan scooter'ı seçtiğimizde
Ya.
Yani görmüşler ondan.
bakın ve arkadaşlarınıza drift atarak bakın benim
Yanından gördüm. Orada ne yaptın peki Ali?
Şimdi bir enkaz aldım.
premiumlu, bedava değil paralı ve güzel motorum var diyebilirsiniz.
Artık şey yapamadım. Bir ekmek verdim. Zorunda kaldım. Şurada olduğunu bildiğim küçük çocuklar güzel.
Ondan sonra köpekliğe geçelim. Köpe küçük köpeğinizi çıkartıyorsunuz.
Onu Aydın'ın bende yok telefonu.
Ondan sonra kaykayı çıkartıyorsunuz ve yanınıza geliyor.
Vardı da şey dedi şey, hani konuşacağım konuşacağım.
Görüyor musunuz? Çok tatlı. Ondan sonra köpekle burayı turlayabilirsiniz.
Yok onları verdim işte oradan çocuklar Aydın'a resmi işte Arife'yi işte.
Ne evcil hayvanınız sanki sizin yanınızda gibi.
Ne yapacağım?
Ama scooter'ı bırakınca bu
Ver bunlara.
Onlar da vermişlerdir zaten.
kayboluyor.
Hani babamlar
Kaybolmuyor.
Ben, ben ama ona dedim.
Direkt yanınıza geliyor ve bozuluyor.
vermiştir.
Bitti.
Bu ise akülü araba.
Ya işte bit pazarından vermedi de yani.
Buna tıklıyorsunuz ve buradan e,
Ben belediye başkanı olsam
e, yeni gelen scooter, scooter değil de
şey yaparım.
Satın alma girelim dermiş.
e, kaykay mıdır nedir o şu pe pembeli şey işte.
Hayır hayır ya, vermeyen hani çok ihtiyacı vardır. Al iki yüz lira, al iki yüz lira, al üç yüz lira.
Ayağı kırık olanların arabasının tam
Para mı olur? Yani. Ne olur biliyor musun?
Ama temiz sıfır şeylerde ben de öyle bir şey.
yanındaki arabaya basıyorsunuz
Yok yok, tam bu bit pazarında satılanlar bunlar boykot da giyerler.
ve böyle gördüğünüz gibi bir akülü arabanız oluyor.
Belediyelere gönderilenleri gördün mü videoları? Paketleri.
Evet. Ben gördüm diyelim, çocuk telefonla konuşuyordu, kimle konuşuyorsa evden diyor battaniye aldım, battaniyenin naylonu torba gibi var ya fermuarlı.
Sonuncusuysa şu. E, bunu seçiyorsunuz ve pembe ya da beyaz büyük bisikletlerden seçiyorsunuz.
Onun içinde battaniye aldım onu vereceğim şimdi diyordu.
Pembe yani kız köpeğe olduğu için bu kızlara
E, konuşarak gidiyordu. Bir imkanı gücü olan gitti aldı, koydu.
özel şeyi seçebilirsiniz scooter'ı ama
Bunları mı?
Belki de.
ben beyazı seçebiliyorum.
Koydu. Şeyde evinde ya ne yapacak şimdi?
Pembesi kötü bence. Tabi bana göre.
Biz çıkartmaya kalksak evde battaniye falan çıkmaz mı ya?
Kızlara göre, kızlara göre değildir.
Çıkar illa.
Belki. Ayol ben ben pembeyi tutuyorum, beyazı tutuyorum <laughs> diye.
Yani tertemiz şeyler çıkar.
Ama işte
Heh, şimdi
böyle el değmemiş şeyler kaptı kaçtı zar tarafından gider.
bir de size kılık değiştirmeyi göstereceğim. Kılık değiştir.
Hani gelmiş yerleştirmiş olsalar aileleri götürürsün dersin yerini.
Hmm. <coughs> Şimdi kılık değiştirmek için öncelikle kaktüs kılığına girelim.
Ama amaçla yaptılar. Burası görmüyor musun?
Öncelik kaktüs kılığı.
A V M'lere girmişler, yağmalamışlar, evlere evlere, yıkık evlere adam eşyasını bıraktı çıktı ya.
Şimdi ben karakterimi şimdi bir resetleyeyim.
Hani yatmış yan yatmış ya.
Ee, bir de aslında şey olsa iyi olur.
Dokunsan gidecek adam, hırsızlar girip altını topluyormuş.
Uzunluğu ayarlayabilsek iyi olur. Bu kadar da uzun olmasına gerek yok çünkü.
Şey diyordu.
Neyse, açık yeşili seçiyoruz.
Halk T V'deki İpek Özbey ne alakalı?
<coughs> Yüzümüzü kaybettirtiyoruz.
Ya o da gitti ya oraya.
<coughs> Böyle yok oluyor yüzümüz.
Tırları durdurup durmayınca diye benzetiyorlar.
Yok olacak yüz.
Yardım tırlarını durdurup toplanma merkezi burası değil.
Ondan sonra bakın arkadaşlar.
Öyle bir ekip de çıkmıştı. Tabii tabii. Yalnız çarşıda polis nezaretinde, eskort nezaretinde bir tır gidiyordu çarşıda
Ahbap'ın
Bunu bak, bu yeşil üstü.
şeyde, Kuşadası ticaretin önünden doğru gidiyordu. Eskortla gidiyordu.
Ondan sonra bunu seçiyoruz.
Reklam yapmıyorlardır muhtemelen de dar yol olduğu için mi eskort kullandılar bilmiyorum.
Saçımızı silelim.
Koca bir tır muhtemelen yardım şeyiydi.
Üstümüzdeki her şeyi siliyoruz. Saç maç takmıyoruz ve buradan kuyruktan kaktüsü seçiyoruz.
Gitmiş canım Aydın'dan beş tır bilmem ne falan göndermişler.
Tebrikler, artık kaktüssünüz. Bu şekilde arkadaşlarınızın üzerine yürüyebilirsiniz.
Sana bir şey söyleyeyim.
Ben, benim arkadaşım şu an yok. Aga be, iki yüz tane arkadaşım ne var?
Ben şu insanların yani hani niyetleri de yok, varlığı işte bizim gibi e, yerini bulmaması endişesinden hareketsiz kalıyorlar.
Ne arkadaşım yok ya. Bak, peşimin peşimden takip ediyor. Daha yakalar beni.
Yoksa orada var ya herkese yetecek toplanır.
Çok hızlı koş. Beni mi takip? Evet, beni takip.
Yerini bulsa.
Lan bırak. Bırak peşimi. Ben V I P server'a girmek istiyorum ya.
Hala siyaset yapıyorlar.
V I P server ama V I P server'ım yok.
Hala. O şerefsizler C H P'li diye Hatay'a, e, Maraş'a girmiyor.
Aga be. <laughs> Hayır hayır.
Adıyaman'a girmiyor.
Hayır.
E,
çalıştırmıyor.
Yapmam.
çalıştırmıyorlar.
Evet, öbürüne geçelim o zaman.
Ekipleri de göndermiyor, göstermelik gönderiyor.
Bunlar beni tutuyor.
Öbür şerefsizler de bunu siyaset amacı yapıyor, bilmiyor yani.
Ben artık gidiyorum buradan. Bay bay. Hatta gitmeyeyim dur. Üzmeyeyim onları.
Bilmiyorum.
Ben Kılıçdaroğlu'nun konuşmasında
Burada kalacağım ama bana bir şey yapmayın. <laughs>
Ben de bu depremden dolayı konuşmasını sevmedim.
Neyse, sosis olacağız. Sosis olacağız bu sefer.
Ben de sevmedim.
Hayır, yapma yapma.
Yani öyle öyle denmez.
artık her şey bırakılır yani.
Yapma.
Hala Erdoğan diyor ya, hala.
Yapma. Bırak.
Demeyeceğim,
Bırak ya, şurada video
Ya
çalıştırılmadı ekiplerimiz falan demeyeceğim.
çekmek istiyorum. Bak, bunu seçiyorsun.
demeyeceğim adam
Lan beni bir bırakın.
Gene de kararlıyız bu işleri
Tamam, siz
yor,
çözmeye
cıvıttınız.
bak,
dinle sosyal
Gidiyorum artık.
yorumcular, yorumcular bak Ersen Ersen.
Evet. Ondan sonra buradan
Ersen bak harbi konuşamıyor adam bak avukat, o profesör.
Her seferindeki ben izliyorum onu mümkün olduğu kadar.
Hmm.
Kılıçdaroğlu diyor.
Şunu
Artık Erdoğan, Erdoğan, Erdoğan demeyi bıraksın, yapacaklarını söylesin. Erdoğan bunu yapmadı mı? Öyle bırak Erdoğan, ne hali varsa görsün.
evet. Bunu seçiyoruz.
Hala şu depremde bile Erdoğan'ın bilmem ne.
Ondan sonra buradan gelip sosisi seçiyoruz.
Ya onu vatandaş görüyor zaten ya. Görüyor. Sen bu şimdi değil yeri. Yani, yani ben
Sosis olmadıktan kendimizi turuncu yapıyoruz.
idare ediyordu da bugün adamın o depremden dolayı yaptığı konuşma hiç sevmedim.
Yok, bunun rengi yapıyoruz.
E, hiç sevmedim.
S- Kırmızı yapıyoruz ve artık sosisiz.
Şu an Meral Akşener de sınıfta kaldı.
Meral hiç yok ortada.
Sosis oldum, sosis oldum.
Ama kadın ya. Yapabilir, olabilir.
La bla bla bay, la bloy.
Perşembe gidecek.
Öyle dediğime bakmayın.
Vardır bir nedeni, rahatsızdır belki.
Evet. Un- yine geldiler.
Yani zannetmiyorum Meral yani.
Geldiler. Yine geliyorlar.
Orada da şey gidiyor, Buğra İstanbul İl, İl Başkanlığı'ndan ayrıldı herhalde aday olmamak için.
Başka kılık bulabilirsem bunları da ya da arabaları bulabilirsem bunları da size gösterebilirim.
Tahminim <coughs> partili şey olmuş. Başdanışman. Meral Akşener, İYİ Parti Başdanışmanı.
Hatta video uzun uzun bir zamanımız daha var.
Herhalde bir aday olacak, milletvekili adayı. O şey
O zaman size çöp kutusu olacağınızı göstereyim. Çöp kutusunu seçiyorsunuz. Ondan sonra her şeyinizi simsiyah yapıyorsunuz. Altınız simsiyah olmasına gerek yok. Zaten çöp kutusuna
yanlış yapıyorlar, yanlış.
benzememiz için. Tamam. Arkadaşım çok az olduğu için bu bu hesabı arkadaşla doldurmak için herkes bana arkadaşlık isteği atarsa kabul edeceğim.
Gerçeği yansıtmıyorlar. Ben bir şey söyleyeyim. Şimdi bu şeylere de kızmaya başladım. Ben bugün, bugün e, Halk T V'ye bilmem neye de kızmaya başladım.
Çünkü arkadaşım yok. Çok da arkadaşım yok yani.
Gerçekten taraflı yayın yapmaya başladım buraya. Zaman zaman.
Ben Halk T V izlemiyorum, Fox'u izliyorum.
Fox da ayıp.
Aynı değil.
O ya, yani el, o al birini vur birini. Adam orada el, yani mecburi yayınladı.
Halk T V bahis.
Ondan sonra kafanızı saklamak için kutu yapıyorsunuz.
Kesmedi ama Allah var kesmedi. Yani e, iktidarı da öven konuşma yaptı o e, Serkan Asker'in şey Hatay'da annesi gibi. Kesmedi. Bak o yüzden hani idare etti.
Hatta ve hatta kutudan çıkan bir
Yayınlamayabilirdi, kesebilirdi ama ya böyle verin.
canavar <laughs> yapacağız.
Onu onların aleyhinde haykıran varsa verin.
Bakın.
Sizin de yanlışınızı söyleyen varsa verin abi, verin.
Şunu seçiyoruz.
Tarafsızlık bu. Verin. Ha öbürleri, öbürleri hepten şey zaten.
Bunu da seçiyoruz. Gördüğünüz gibi çöpten çıkan bir de orange yapalım şunu.
Hatay diye verdiği kareyi görmüyor musun ya? Ne kadar yoğun kurtarma ekibini gösteriyor.
Şu orangeyi yapalım.
Hatay'da ekip yok diyor. Bak nasıl bağırıyor adamlar.
Gördüğünüz gibi çıkan bir tane
İçeride diyor, sesi geliyor hala diyor. Biliyoruz, yaşadıklarını biliyoruz diyor.
canavar.
Termal kameralarda ısıları da alıyoruz diyor.
Altımızı da
Gitmiş hepsi. Kılıçdaroğlu'nun dediği hepsinin olduğu yerde.
Altımızı da siyah yapalım. Siyah yaparsak gördüğünüz gibi böyle oluyor.
Kadın, adam, çocuk olduğu her dört kişiler Ben de diyorum ki
Ve bu modeli de yapmış oluyoruz. Mesela burada ben bir çöp kutusu olayım.
biz bütün ekiplerimizi gönderdik, bütün şeylerimizi yaptık diyorlar.
Gördüğünüz gibi. Çöp kutusuyum artık ben.
Hep söyledim, burada kurtarılmayı bekliyorlar.
Ve şuna da büründüreceğiz.
Hala kimse yok diyor. Madem gittin, ekiplerin de tamam deyip öncelik alması için gerekli görüşmeleri
Her şeyi bak Noob'a tıklayacaksın. Her bunların bunlar yeni
Ya bir ekibini
yapmasını,
geldi tabi.
gönderiver.
gerçi şöyle çok ciddi bir karar alınmış, çok çıkmış anladığım kadarıyla.
Bunların hepsini seçtiğimizde artık böyle
Karıştırmıyorum.
AFAD üzerinden, AFAD
duruyoruz. Artık biz bir çöp kutusundan çıkan
Karıştırmıyorum, elletmiyorum.
üzerinden.
bir
Yani o,
Yani
Boxy Boy gibi bak.
o koordinasyonları yardım getiriyorsanız da direkt onlara bağlanacak şeklinde
Tabi ben o oyunu oynayamıyorum. Bir de
hı hı.
olmuş. Ondan herhalde ama
Banban oyunu var.
Muht- muhtemelen öyle. O yüzden onlar yaptırılacak.
Sen bana, siz bir bana bakmayın, dişimle oynuyorum.
onların bile sahte kopyalanmış hesaplarını vermeye başlamışlar.
Ayna gibi ya. Evet, bu şekilde e, böyle koleksiyonlarınızı yapabilirsiniz.
Üçkağıtçılar. İBAN diye oraya gönderdik sanıyoruz.
En çok ben şeyi sevdim. Arabaları ve kaktüsü. Kaktüste de böyle noob yapabilirsiniz.
Bu zamanda bile silkelenip kendine gelmiyorsa insanlar, hala yan üçkağıt yapılıyorsa bayağı
Yani onda da tavsiye vereyim. Evet. Ben bu videonun sonuna
E, yapın, yapın.
olmayan olmuyor.
gelelim.
Burası Türkiye.
Herkese bye bye.
Burada kesinlikle yapılmaz.
Zamanınızı çalmak istemiyorum. Ah.